Gitti işte. Sensiz olmaz derken nasıl gülerim ellerimde koskoca bir hiç varken. Uyanmak mı? Sensiz sabaha. Lan Allah'tan korkun yok mu? Yatamıyorum yatağıma. Nasıl olacak bilmiyordum, giden geri de gelmiyordu. Ben onun için dua derken o cenabet seviyordu. Ulan elimde olsa bir dakika durmam. Şerefsizin biriydi ama anam gibi seviyordum. Gelme. Git. Haydi gel de durma. Git gelme lan, defol git ya da gel ne olursun. Kalbimse büyük bir mezarlığa dönüştü. Onun için hayata sövüp kaderimle dövüştüm. Teselli ver, yol göster diye kimlerle görüştüm. Yine gelmez bana anlattıklarım işler yüreğine. Ben senin için her gece gözyaşı dökerken nasıl dayandı bensizlik sor yüreğine. Sormaktan bıktım kendime, korkularım var, başkasına sarılır mıyım bir gün sensin diye. Sen misin? Nasıl gittin? Nasıl? Hayallerim. Pencereme konan kuşlar gibi sen de uçup gittin. Gitti. Gelme. Düşünmek seni bir başka itle. Bir gün kocan da olsa ne olur onunla sevişme. Lan o çocuğu, o kız benim, dokunma diye girerim aranıza belki elimde bir silahla. Defol git. Lan haydi durma, uzaklaş. Kalbim parça pinçik ve gözlerimde hep dayan. Nasıl olur da yaşarsın sen hayallerimi başkasıyla. Lan oynama benim gibi. Onun da kaşlarıyla, onun da saçlarıyla. Patlatma kimsenin sivilcesini. Hiç kimseye dokunma.
Allah'ım, ölmek istiyorum. Hayatımda ilk defa birini bu kadar özlüyorum. Gururumu hani gelmeyecek biliyorum. Gitmeyeceğini bilsem gidip kapısında uyurum. Lan en çok da ney zoruma gidiyor biliyor musun? Benimleyken sensiz ölürüm, sen benimsin diyordun. Ne oldu, öldün mü? Lan şerefsiz gülüyorsun. Tabii ya, kafan rahat, istediğini yapıyorsun. İstediğini yap şimdi. Gönlün olsun. Vakit gitme zamanı, bu veda kanlı. Vakit gitme zamanı, gelinlik kanlı. Bir gün çocuğun olursa bir tane delikanlı. Mezarına getir onu, de ki bu kandı. Vakit gitme zamanı, bu veda kanlı. Vakit gitme zamanı, gelinlik kanlı. Bir gün çocuğun olursa bir tane delikanlı. Mezarıma getir onu, de ki bu kandı.